Şu ana kadar da ikametgah değişimi yapan üç yüz kırk beş bin doksan yedi vatandaşımız bulunmaktadır. Afet bölgesinde ve afet bölgesi dışında çadır, konteyner, yine Gençlik Spor Bakanlığı yurtlarımızda, otellerde, kamu e, misafirhanelerinde, Milli Eğitim Bakanlığı tesisleri gibi çok farklı yerlerde toplam iki milyon üç yüz kırk üç bin vatandaşımıza barınma hizmeti sunmaktayız. Deprem bölgesinde depremin yaşandığı ilk günden itibaren yine ısıtıcı, yatak ve benzeri e, battaniye gibi lojistik ihtiyaçlar dağıtımına devam ediliyor. Ayrıca kamu kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımız vasıtasıyla da günde iki buçuk milyon kişiye üç öğün sıcak yemek e, verilmektedir. Depremden etkilenen illerimizde de yine beslenme ihtiyacını karşılamak için e, gerekli e, tüm seyyar mutfaklar e, hazır hizmet vermektedirler. E, <clears throat> yine depremde bununla ilgili Ramazan hazırlıklarımız da devam etmektedir. E, Ramazan hazırlıklarıyla alakalı da e, her türlü e, hem sabah, öğle ve iftar aynı şekilde ve sahur e, hazırlıkları yapılmıştır. Bununla ilgili tüm deprem bölgelerinde, e, çadır kentlerde, konteyner kentlerde gerekli ihtiyaçlar, e, hazırlıklar yapılmıştır. Dolayısıyla bu hazırlıklarımız e, tüm hızıyla da devam etmektedir. İlgili kurumlarımız da e, bu hazırlıklarla yakinen ilgilenmektedirler. Şimdiden ben tüm milletimizin mübarek Ramazan, Ramazan-ı Şerif'inde bu vesileyle deprem bölgesindeki kardeşlerimiz yine başta olmak üzere tebrik ediyorum. E, hayırlı olsun, sağlık, bereket, huzur getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, gerek selden kaynaklı hasar tespiti yapılması, gerek deprem afeti e, sebebiyle yine gerekenleri el birliğiyle, devlet, millet olarak el birliğiyle yürütüyoruz. Vatandaşlarımıza olan desteklerimiz aralıksız sürmekte. on bin lira tutarındaki hane başı destek ödemesi toplam on üç milyar yedi yüz altmış dokuz milyon sekiz yüz elli bin lira olarak depremzede ailelerimizin hesaplarına yatırılmıştır. Ayrıca yine ailelerimize on beş bin lira tutarındaki toplam üç milyar dokuz yüz yirmi altı milyon üç yüz elli beş bin lira taşınma yardımı yapılmıştır. Ödeme işlemleri de yine devam etmektedir. Sahadaki psikologlarımız, yine sosyal, e, sosyo, e, sosyal e, desteklerimiz, psikososyal desteklerimiz, çocuklarla ilgili çalışmalarımız afetin etkisinin giderilmesine karşı e, çok yakinen sürdürülmektedir, yakinen takip edilmektedir.
E, tüm diğer vatandaşlarımıza da bu çerçevedeki e, hizmetlerimiz yine psikososyal destek hizmetlerimiz devam etmektedir. Eğitim alanında afet bölgelerimizde dört yüz üç ana sınıfı, yüz otuz dört ilkokul, yüz yetmiş altı ortaokul, iki yüz yetmiş yedi lise ve elli dokuz özel eğitim okulu oluşturulmuştur. Ayrıca depremlerden etkilenen illerimizde öğrencilerimizin L G S ve Y K S'ye hazırlık sürecine destek amacıyla dört yüz otuz dört destekleme ve yetiştirme kursu verilmektedir. Deprem bölgelerinde toplam bin yedi yüz seksen üç noktada da yine farklı alanlarda kurslar devam etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığımız ve Milli Savunma Bakanlığımız yine çadır kent ve konteyner kent alanlarında Mehmetçik okulları ve yine e, halk eğitim kurslarımız devam etmekte. Bildiğiniz gibi de Maraş, Hatay, e, Adıyaman ve Malatya illerimiz dışındaki tüm illerimizde normal e, eğitim süreci başlamıştır. Diğer illerimizle ilgili de hazırlıklar yine Milli Eğitim Bakanlığımız ve ilgili bakanlıklarımız ve yereldeki arkadaşlarımız tarafından yürütülmektedir. Değerli basın mensupları, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen illerimizde yine hasar tespit çalışmalarımız da devam etmekte. Bununla ilgili açıklamaları yine Çevre Şehircilik Bakanımız sıklıkla yapmaktadır, kamuoyunu güncellemektedir. Bu çalışmalar da artık sona yaklaşmış durumdayız. İnşallah yakında da tamamlayacağız. Depremden etkilenen illerimizde şu ana kadar beş milyon üç yüz otuz yedi bin altı yüz yetmiş dört bağımsız bölümden oluşan bir milyon dokuz yüz sekiz yüz kırk yedi bin dört yüz dokuz bina yerine e, bizzat yerine gidilip incelemeler, hasar tespit çalışmaları yapılmıştır. Zaten bu çalışmalar sonucunda da e, sekiz yüz yetmiş altı bin beş yüz altmış dokuz bağımsız bölümden oluşan iki yüz doksan sekiz bin dört yüz kırk sekiz binanın yıkık, acil yıkılacak, ağır hasarlı ve orta hasarlı olduğunun tespiti yapılmıştır. Dolayısıyla bir taraftan da yine bu çalışmalar devam etmekte ama diğer taraftan da enkaz kaldırma çalışmalarına hızla devam etmekteyiz. Şu ana kadar da enkazların yaklaşık yüzde yirmi ikiye yakını kaldırılmış durumdadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi acil ihtiyaç olan yetmiş beş bin köy evinin ve toplam üç yüz on dokuz bin konutun inşası inşallah bir yıl içerisinde tamamlanacaktır. Yapılan çalışmalar neticesinde de yine altı yüz elli üç bin konutun yapımını gerçekleştiriyor olacağız inşallah. Yine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızca depremlerden etkilenen illerde yerleşim, yerleşime açılacak alanların belirlenmesi için de yüz elli dört noktada zemin etüdü çalışmaları gerçekleştirilmekte. Yine bu süreçte de e, <clears throat> gerekli çalışmalar, sondaj çalışmaları ve belirli çalışmalar burada da devam etmekte.
Burada zaten e, depremden etkilenen şehirleri ihya sürecini farklı uzmanlık alanlarından oluşan bilim insanlarımızın oluşturduğu bir heyetle gerçekleştiriyoruz. Burada da yeni yerleşim yerleriyle yıkılan, ağır hasar gören mevcut yerleşim alanları uzman ekiplerce yine morfolojik, jeolojik, jeofizik, jeoteknik, hidro, hidrojeolojik, sismotektonik, teknotik, arazi kullanımı ve afet riski durumu açısından da tek tek incelenmektedir. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yine e, TOKİ eliyle ilk etapta otuz beş bin konutun inşasına da başlamış durumdayız. Önümüzdeki hafta itibariyle de inşallah hazırlıkları tamamlanan yirmi bine yakın hazırlıkları tamamlanan bu konutların da Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yine on bir ilimizde de eş zamanlı e, temellerini de inşallah atıyor olacağız. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her zaman söz verildiyse, ne söz verildiyse yerine getirilmiştir, yine getirilmektedir. Devlet, millet el ele, bir ve beraber dayanışma içerisinde tüm illerimizi inşallah hep birlikte hızla ayağa kaldıracağız, ayağa kaldırıyoruz. Rabbimiz Cenab-ı Hak'tan ülkemizi her türlü afetlerden muhafaza eylemesini diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.